Bebek seninle ben çekmem foto. Kesilir sesi direkt öterse horoz. Fullledik otobanı, yandı bu toros. Arabada gaz pedal, oltayı attım yakaladı like kefal. Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bakarım.
Stoklar.
İyi.
Ananı lan.
Ada dikkat et, kurt geliyor. Bırak bırak bırak.
Geliyor ne ya?
Kaplan amirim.
Neredesiniz oğlum siz?
Dağdayız amirim.
Dağdayız dağda.
Adam uçtu kaçtı, dağdayız şu an. Adam 10.80'deyiz Foxtrot.
Bakın kaplan ısırsın adamı.
Isırdı zaten. Şu anda etkisiz oluyor, etkisiz.
Ananı sikeyim.
Ananı. Oha, ne yapıyorsun?
Geçeyim ben şu. Ay.
Allah.
Ne oldu?
Ulan.
Ne oldu aşkım, iyi misin?
Aa, döktü.
Bütün şarap kızın üstüne döküldü ya.
Ya.
Ah.
Bu kadar da sakarlık olmaz ama.
Ah.
Of, lanet gelsin ya.
Hepsini döktü ya.
Şefim, şefim, şefim.
Ana bacı söven bir poster asmış olsa ya. Ha daha yazıyor yazıyor.
Ne yazmış işte.
Bir sıkıntı var mıdır?
Yok, gayet iyi.
Tamam.
Altına aslında mesela bir çıplak kadın görseli koysanız bence.
Aynen.
Sadece yani PR.
Ne oluyor oğlum?
71 10 21 10 95.
Lan ben niye buradan aldım? Pardon. <laughs> Lan Oğuz benim dalgınlığıma geldi. Bu içerisi 20 diye gittim, yine oradan çektim bak.
Ya.
Adamın gözünün önünde mi yaptın?
Harbiden onu yaptım. Tam bir dahakine
Hasarlı.
Patladık.
Baymont departmandan merkez.
Sakin, önümü sıksanıza. Diğerini bekliyorum.
Ama geldi piç.
Bak bak bak, bilerek Erdoğan'ın önünden vuracak. <laughs> Ah siktir. Mermi deldi geçti Erdoğan.
Omega 50 gazetesi 1080 kırmızı masak.
Yok yok, yanlış yerde girdi Varax.
Ananı sikeyim ama ya.
Hocam amirimiz vurulmuş diğerleri de vurulmuş,
Merhabalar.
Hocam birazcık almayın.
herkes vurulmuş.
Sağ ol Maria. Tabii. Eyvallah. Maria eyvallah.
Ulan bunu olay yeri incelemeye alalım. Bu kız acayip iyi.
Ben yemek yapıyordum en son.
Kaçıyorlar anlamadım ki.
Dans eden Victoria.
Bak kafayı yiyeceğim. Yemin ederim delireceğim ya.
Dans eden Victoria gördün mü? Abi dans eden Victoria mükemmeldi bu arada.
Bak delireceğim, kafayı yiyeceğim. Bak şu yolda 3 kere kaza yap.
Çok geç geldin, neden?
Çağrı başkomiserim 10-21 sağlayabilir miyim?
Öyle oldu. Bu ne? Allah! Araba niye gidiyor? Lan.
10.05.
Dinlemeliyim. Oy selamünaleyküm.
Ha bu başka olay ya.
Osman'ı da bulduğumuz zaman o da verir bilgiyi.
Şefim söver misiniz?
Örtüşmüş olur. Problem yok.
Ya niye söyleyeceğim anasını.
Okey, tamam, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ya anamı
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ulti attı şef.
Bu Deniz'in de ayrı.
Şefim olmuyor mu böyle?
Deniz'den sonrası yok.
Ne olmuyor, ne olmuyor?
En azından küfür ettiğini biliyoruz.
Ya niye küfür edemiyorsunuz?
Küfür edemiyorum diye üzüldü o çocuğu ya.
Ya şefim ya.
Lütfen sansürü kaldırın.
Arsız mısın sen
Bir şeyden mi bıraktı ama artı 16.
Ya şefim.
Artı 16'dan mı bıraktı acaba?
Bir şey diyeceğim. Niko Amiri bunu çözer gibi geldi bana. Nerede o reis?
Ya Niko'nun da ayrı yani geldi bizi derde soktu.
Ay, bir dakika, nerede gördünüz mü? Bir nerede bakar mısın?
Şefim sansürü ben
Nerede?
Farklı piyasalar.
çözüyorum yalnız.
Benzinlikte de koyayım.
Piyasalar.
Allah aşkına şefim ya.
Senin ananı arvadını sikeyim ben. Senin. Ah.
Yine patladım galiba.
<laughs>
He?
8 mi 7 mi? 5 mi 10 mu?
Ne?
16, 18, 47, 56 ve 55, 12, 24, 80, 10, 11, 12, 15, 47, 43, 4, 5, 15, 26 B, 89 A.
Oyun oynuyor.
Yapamaz ki, yapamaz ki, çalamaz ki hırsız. Post makinen var mı yanında? Postan mı çekiyorsun? Postan mı? Pos pos pos.
Bir saniye dur, oyun bitecek dur.
Pori pusta pos. 3, 5, 7, 10, 18, 24.
Çaldım ki.
Kaç arıyor? Kaçı bulamadın? 8'i mi bulamadın? Dur bekleyeceğim. Bu arabayla kaçamazsın.
Olur.
Sen buna kaçarsan ben seni bununla kovalayamam.
Bekleme.
Yaptın mı?
Hı hı.
Çaldın mı hırsız?
Evet. Oyun oynuyordum ya. Bitirdim oyunu. Rekor kırdım. Rekor Gel Sen de kırsana rekor.
Yazıklar olsun. Sana.